Gözlük. Şu göz kırpma olayına da bitiyorum ha.
Hmm.
Hmm. Dilay teşekkür ederim. Dilay buradaymış.
Bakın. Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Dur. <coughs> Bu şöyle bir şey. Bak bu tarafıma yapacağım. Ay çıkmıyor. Lili teşekkür ederim. Bak.
Ya Lili bitirdin bizi.
Şöyle. Mesela bunu örüyorsun. Aa örmüyorsun. Dur. Dur. Beğendiniz mi tokalarımı? Sormadım size.
Ben çok beğeniyorum bunları. Benim bunlarla fotoğrafım var ya.
Söyledin. Aşkım. Hiç beklemiyordum. Ben bu tokaları orada taktım da. Sen
Ama sen de benim aramda mezara kadar gidecek bir fotoğraf.
dünyanın aşkım bu tokalar benden çok sana yakışıyor yani. Saçların sarı ya o kadar şirin duruyor ki bak inanamazsınız.
Hiç kavga etmiyor musunuz? Aşkım hiç kavga etmiyor musunuz diye soruyorlar.
Eriyoruz.
Bu ne? Sanki her saniye her dakika kavga ediyoruz gibi.
Bu aralar. Bu niye olmuyor?
Nisa abartmayalım. Abartmayalım.
Bu niye olmuyor?
Niye olmuyor?
Aşkım niye olmuyor? Bu nasıl olacak?
Niye olmuyor ki? Deniz teşekkür ederim.
Ah dur.
Sana değil tabloya gözüm çarpıyor. Gerçekten mi ya? Aşkım geliyorum yardıma da gelemiyorum şu anda. Yoksa yardım ederdim.
Aşkım bu zor bir şeymiş.
Zor bir şey miymiş bu? Heh.
Ay ağlıyorum. Dur bir dakika değiştireyim.
Ağlıyor mu?
Burayı değiştireyim.
Bizim chat niye çift tıklamıyor? Demişler.
Ay bak bu sivit arkaya gidip duruyor darlanıyorum. Bakın saçım böyle kısa gibi. Aşkım nasıl kısa saç nasıl?
Aşkım gayet güzel ya. <laughs> Ne yapsan yakışıyor. Saçların olmasa da
Deme öyle aşkım. Bir gün kel kalacağım bak sen böyle dedin diye. Allah diyecek ki hadi bak dedin dedin dene bakalım diyecek sonra.
çok tatlı olur.
Ay bu hiç şey bile olmuyor.
Hala ev basma olayı diyorlar ya.
Arkadaşlar unutur musunuz? Ne olur. Ne olur unutun.
Tahmini ne zaman unutursunuz?
Oldu.
Arkadaki fotoğraf mı? Arkadaşlar bu bir tablo lütfen. Yakuza. Thank you Yakuza.
Anlatacağız dediniz unutmayız demiş. Vallahi Nihle anlatırsa dinleriz arkadaşlar. Ya çok tatlı oldu ha.
Değil mi?
Üstündekiyle uyumlu oldu aşkım.
Ay ha, düştü sandım. Evet. Bak şimdi daha buna bakacağım.
Evet. Nihle çünkü bir bebek.
Değil. Of çok zor, parmağım acıdı.
Parmağım mı acıdı?
Evet.
Aşkım yapma dur.
Aa, yapacağım görün.
Çabanı, çabanı yerim senin. Yarın yaparız birlikte. Ben yarın... <laughs> Göster bakayım. Göz kırp bir de.
Çok şirin oldu ama örünce daha güzel olacak.
Kedisin kedi, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Ufacık bir kedisin.
Bakın bak bak.
Acıdı mı? Acıdı mı?
Gözükmüyor ışıktan ama iz bak kabardı bile.
Hmm.
Şişti mor.
Ben o
<laughs>
<laughs> ben geleceğim öpeceğim yarın. İyileştiririm, sen merak etme.
Tabii.
Aşkım böyle aşırı tatlı oldum. Bak nazar değiyor, ondan sonra kalkamıyorsun yerinden ya.
Öyle demek. <laughs> Kalkabiliyorum yerimden.
Hayır, nazar değiyor, üstünde böyle bir ağırlık olmuş oluyor. Arkadaşlar son 5 saniye. <laughs> Kaybedip duruyorum.
Uh.
Vallahi billahi kaybedip duruyorum ya.
Tabii de kaybedeceksin. Kazanacak mıydım bir de anlamadım.
Arkadaşlar 3'te bitiyor, 2-0 Nihle, geri kalanını siz biliyorsunuz. Boşluğu doldurun. Ya bizim chatte mevzu var ya. Niye herkes kavga ediyor?
Ne kavgası?
Bilmiyorum, kes ya. Ne diyorsun ya sen falan filan yazıyorlar.
Ne olay kızlar?
Bizim chat çok kaos.
Niye ne kavgası ediyorlar ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Çok gergin. Chat ne olay yazıyor.
Evet, bizim chatte huzur var.
<laughs> Arkadaşlar. Üf, aşkım çok iyi oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu.
Bayağı iyi. Bak şu efsane şu.
Güzel seçmişiz ama değil mi?
Bunu da böyle
Sanki böyle tırnağın içinde şimşekler çekiyor gibi.
bunu ben istedim. Bak kalp var minicik. Bunda da O harfi var.
Evet. Oy. Sana kurban olurum.
Evet.
Artık tırnağa O harfi zaten standarda bağlıyoruz aşkım bundan sonra yaptırdığımız.
Evet. Her türlü hepsinde var. Yani çok böyle olmayacak bir şey yaptırır mıyım? O zaman belki yapmam ama sanmıyorum. Bunda da normalde yoktu. Ben yaptırdım bir şekilde. Bak yan yana.
<clears throat>
O ve kalp.
Evet yerim. Aa, çok güzel duruyor. Çok güzel olmuş. Bak benim de Hello Kitty'm var. Bak.
Kıskanıyor muyuz? Bu arada bunun haberini vereyim bir dakika. Aa, bak yine saç geldi. Hı. <gasps> Gördün mü?
Bu arada bunun da haberini vereyim.
Evet, ben dövme yaptırıyorum. Çünkü bir şey buldum. Bak düşündüm yani. Bir düşünmedim aslında. Bir anda aşkım dedim ki bir anda böyle pat. Dedim ki buna yüzük.
Pat. Böyle pat.
Evet, pat diye geldi aklıma. Buna yüzük yaptır, yüzük takacağım için gözükmeyecek ya. Niye sol elime yapıyorum ki? Sağ elim de var benim. Benim sağ elim de var ya. Buraya yaptırabilirim. Şuraya. Şuraya. Kırmızı bir örümcek.
Ne yap? Kırmızı bir örümcek yaptıracak arkadaşlar.
Evet, anlatırken yoruldum.
Anlatırken yoruldun mu peki?
Evet. Nişan
Bence gayet güzel. Bence parmağı güzel olabilir bir tane yakışır.
ne nişanı? Ne nişan sağa takılıyor? Nişan sağ, yüzük sola. Çok olur. Ben abartı sevmiyorum. <laughs>
<laughs> Çok olur. Hayır, onu nişandan sonra çıkartıyorsun, ona takıyorsun galiba öyle anladım ben.
Tamam, nişanı kısa tutarız.
Nişan zaten bence de böyle kısa zamanda hallederiz her şeyi.
Nişan baş parmak.
Evelyn Hentel, thank you.
Ben ilk defa duydum. Elize salladın gibi sanki bir tık.
Ben mi salladım?
Evet, takılır. Hayır hayır aşkım, Elize'ye dedim. Elize diyor ki nişan baş parmağa takılır.
Ha, vallahi ben bilmiyorum.
Lili, teşekkürler bana örnek gönderdiğin için. Gökçe teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar çarpı 3'teyiz. 2-0. 3'te bitiyor.
Ay çok güldüm.
Eğer Nihle kazanırsa canlı yayın erken bitecek. Farkındasınız değil mi bunun?
Nişan söz hepsi sağymış.
Kanada.
Evlilik solmuş. Bunun bir anlamı var mı acaba?
Bak öyle. Bunun bir anlamı var mı? Neden böyle mesela? Böyle bir kaide mi var arkadaşlar?
Niye yani sağ, niye o sol falan?
Mace, Mage, Anthony. Son 5 saniyedeyiz.
Bir bana, bir bana dedi ki ellerin bembeyaz pamuk gibi dövme yaptırma dedi.
Evelyn Hentel.
Ama
Kim sana dövme yaptırma dedi?
bir tane birisi, bilmiyorum kim, tanımıyorum. Ama çok güzel duracak. <gasps>
Ne olay?
Bir bana bıngıl bıngıl Niloya yazmış. Aa, ağlayacağım. <laughs> Hepsi
Arkadaşlar, onu unutur musunuz? O kelimeyi unutur musunuz lütfen?
üzülüyorum biraz.
Demeyin lütfen. Aa, benim prensesim sevmiyor. Oy, yapma suratını şöyle yapma. Bak bir de şimdi zaten bebek gibi oldun iyice.
Lili teşekkürler.
Bebeksin bebek. Ufacıksın. Ya Lili. Kurban olayım yapma ya reis.
Lili yabancı mı acaba?
Lili yabancı mısın acaba?
Anlıyor musun bizi? Evelyn. Teşekkür ediyorum.
Evelyn. De bakayım bir daha.
Evelyn.
Evelyn de bakayım bir daha.
Evelyn.
<laughs> Ne güzel söyledin.
Aşkım teşekkürler. Esmer. Teşekkür ederim.
Hello. Arkadaşlar son 15 saniye ama yine de siz bilirsiniz yani. Ben bir şey demiyorum.
Yabancıymış. Yabancıymış aşkım.
Yabancı mıymış?
Hı hı. Lili biliyor musun diyeceğim de anlamayacaksın beni. Üzüldüm şu an. Bizim kedimizin adı Lili olacak. Ama,
Aa evet bu arada.
ama Lili yani sadece Y'siz Lili.
Alıştık kaybetmeye arkadaşlar. Sıkıntı yok. Nihle Singh I I I.
No no no.
No no no. <laughs> No no no.
Bıngıl bıngıl Nike.
Nike. <laughs> Bu double trouble yapmış.
Ah, bayılacağım. Evet sağ olun. Şaka şaka kızmıyorum, alınmıyorum yani.
Arkadaşlar kızdırmayın benim prensesimi lütfen.
Yo hiç, hiç kızmıyorum. Nike tatlı oldu bu arada. Nike.
Nike.
De, de abim bana Niko diyordu zaten.
Nike.
Çok da zor yok.
Nike.
Nike.
Nike. Aşkım peki Nike mi Adidas mı? Nike mi Adidas mı?
Nike. Nike yani.
Nike.
Nike, Nike.
Nike. Bence de Nike.
Nike'nin
Peki Zara mı Pull&Bear mı?
Ne?
Zara mı Pull&Bear mı?
Zara aşkım.
Bence de Zara ya. Ben Zara'nın köpeğiyim gerçekten.
Neler diyor bu? Sen kimin köpeğisin?
Yani seviyorum.
Kim öyle bir şey yok. Evet.
Peki McDonald's mı Burger mı?
McDonald's. Burger. Mm, mm, mm. Burger'da çünkü ben sadece tavuk seviyorum.
Burger'ı sen...
Burger'ın tavuğu da çok kötü. Yani öyle demeyeyim, ayıp <laughs> oldu. Ama kötü yani. Bana göre ben sevmiyorum o anlamda. O yüzden burger no. McDonald's'ta şu an çok şey yapamadım ama yani burger olduğu için karşısındaki McDonald's. Lili, teşekkürler. Bak bana ne geldi.
Lili. Aa, oynamıyoruz ki şu anda. <laughs> Pardon, alışmışım.
<laughs> Sen aşkım sence?
Ya Burger'ın patatesi daha iyi sanki. Ben burger'ın ben sen et yemediğin için ben burgercıyım.
Hı hı.
Bence burger'ın eti daha iyi. Skandal hatta.
Peki.
Peki.
Popeyes mı? Dürümle mi?
Popeyes mi KFC mi daha böyle adil bir soru olabilir.
Tamam, doğru. Hayır ama ben merak ettim. Sen hangisini seçiyorsun?
Doğru. Aşkım şu sıra dürümle biliyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Bayağı dürümle hatta şu sıra.
Tamam, bir soru. Fettuccine mi? Dürümle mi?
Fettuccine ya.
Evet.
Sanki fettuccine ha.
Onun karşısına ne koyarsan yine de makarnayı seçerim.
Peki.
Hı.
Acılı mı? Adana mı Urfa mı?
İkisi de değil. Yemiyorum.
Birini seç.
Bilmiyorum.
Yiyeceksin mecbursun.
Aşk aralarındaki fark ne?
Adana acılı, Urfa acısız.
Urfa o zaman, ben acıyı yemiyorum ki.
Urfa o zaman.
Urfa. <laughs> Urfa. Nasıl da onun bir şarkısı vardı? Urfa'nın
Tatlı mı? Urfalıyam.
e, zel.
E, zel. Bak oldu.
Işık parladı ekranda ama ben gözümden öyle görmüşüm. Ekranda bir şey olmadı. Çok garip. Evet.
Ben sana ne sordum demin?
Ne sordu? Aç.
Unuttum ne sordum ya? Aa Lili, thank you. <laughs> Teşekkür ederim. Diyanuh. Teşekkür ederim, sağ ol.
Bakın.
Ben çay mı kahve mi?
<gasps>
Sen kahve.